Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok üzüldüm. Yani bana bir atılan bir iftira yani. Supercell'e de bunu sesleniyorum. Lütfen şu ikisini anlar mısınız artık? Ben bunlardan bıktım. Allah bak. Ben bunlardan bıktım abi. Ben bunlardan bıktım. Bak. Emir'den beklerdim de Akif Burak senden hiç beklemem. Bir daha benim en yakın arkadaşım olamaz. Olmayı da hak etmiyor. Sen bugün işte bana küfür etmeye kadar ne kadar bir cesaret ettin. Sen benim bir daha en iyi arkadaşım değilsin. Emir, hele sen benim bir kadın bile abi kardeşim olamazsın. Ben, ben sana kardeşim derim. Ben seni seninle güldük, eğlendik, dolandık bir şey yapmadık mı? Yazışmaları göstereceğim. Yukarıda Emir, yukarıda Akif Burak küfür ettiği için oraları gösteremiyorum. Evet Nigi abi demiş. Evet kardeşim. Şey az abi. Bak Emir. Ay pardon Akif. Senden hiç beklemem. Bir daha benimle arkadaşım. Sen bir daha sen de zaten beni kaybettin ki. En başından kaybettin. Dün, dün beni kaybettin. Sen beni her gün kaybettin. Sen de bir yürü git buradan ya. Seninle uğraşamam. Bir daha sizinle ben bir gıdım bile konuşmayacağım. Hele bak Akif. Sana güvendim ben. Sana can dostum dedim. Sana kardeşim gibi. Senle biz ikiz gibiydik abi. Ne yaptın lan? Ne yaptın? Niye böyle yaptın aramızda? Bak e, Emir, bak Emir, seni hiçbir şekilde affetmeyeceğim. Benden özür dilemeyin. Bir daha da abi Akif Burak'la falan filan videolar gelsin falan filan demeyin. Akif Burak'ı özledim falan filan demeyin. Ben artık onlarla ilgili bir şey yapmayacağım. Akif, Emir, görüşürüz.